İron Games'te herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir duyuru videosuyla daha beraberiz. Gördüğünüz üzere Team Solidarity, yani öyle. Teamimiz açılmıştır arkadaşlar. Gelişmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Daha 2 gün önce açtık. 10 aboneyiz. Video çekmedik. Yani linkini de vereceğim onun. Gelişmek istiyorsanız gelin yani teamimize. Oradan gelişebilirsiniz. Ama şartlarımızı söyleyelim. Tekrar göstereyim. Şartlarımız düzen burada yani. Skype'da görüşmeniz lazım bizle. Şey yapmanız gerekiyor. Herkese abone olmanız gerekiyor buradan. Abone olup like atmanız gerekiyor. Aktif olmanız gerekiyor. Ondan sonra teamimize geldikten sonra siz de ister yani siz de Skype'ınızı verip Skype grubumuz da var. Oradan da konuşabiliriz. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.